Bakalım bir canlı yayın yapalım bakalım arkadaşlar. Vallahi istekler gözükmüyor ya. Beğeni var. O 6 kişiyiz. Bir yorum yazın arkadaşlar. Canlı yayın. Hoş geldiniz. Aleyküm selam Şirin. Sezer Avcı. Aleyküm selam. Acun. Bundan sonraki yayınlarımızı burada yapacağız arkadaşlar. Kayseri'ye selam. Deniz hoş geldin. Bakalım kaç kişi gelecek. Bu çoktandır YouTube'da yayın yapmıyor. Ya TikTok'tan sıkıldık. Bugün Kayseri'de iki tane kuş uçuyordu. Hem Muzaffer'e uçuyordu hem de Büyük Başkan'a uçuyordu. Ali abiye. Bir konu açın da muhabbet edelim arkadaşlar.
Sağ ol, sağ ol. Ya ara sıra şey yaparız. Muhabbet ederiz. Bazı insanların yayınına gireriz de kendim yayın açmayacağım. Şirin. Aleykümselam Umut. Kimin kuşuydu Sezer? Kayseri'de uçan. Ali abiye mi? Ali Başkan'a mı? Muzaffer'e mi? Hangi yayında? Ha, Ali abiye. Ali Başkan'a. Ali abiyle görüştük ya. Ali abi düzgün bir abi. Allah var etsin onu. Düzgün bir abi. Şimdi birazdan da şeyden de yapacağım. Unutmuştum buradan nasıl yapıldığını. Mehmet Olcar Şampiyonlar Ligi'nde yayın yapalım. Hadi oraya gelin. Bir bakalım dedik nasıl oluyor. Allah 17-18 kişi izliyor. Teşekkürler. Kaç sefer yaptı Sezer? Konuk alamıyoruz değil mi buraya? 17 maşallah. Ha 17 kişi vardı. Burayı canlandırsam eskiden katılan çok oluyordu. İlk açtığımda 150-160 kişi. Ey Allah utandırmasın. Kim emek veriyorsa Allah emeğinin karşılığını boşa çıkarmasın. Emek zor iş arkadaşlar. Bu işi hazırlayıp uçurmak zor biraz. Biz hem kupa yapıyoruz hem bütün yarışlarda varız. Allah nasip ederse cumartesi günü Erzurum kupasına kuş kaldıracağım. Avrasya var, Samet Yıldırım. Samet Yıldırım'ın kupaları bize olmuyor. O şey var. Adını söyleyin.
Süt. Nedir? Adın yabancıdır babam. Biz Türkçe'ye zor okuyoruz. Sot Gifvan. Vallahi babacığım okuduk işte yeter. Sami hoş geldin. Berna. Berna mı diyelim sana? Söyledik işte babacığım. Aleykümselam. Yazılar çok küçük ya. Nereden katılıyor? Kuşu kupaya hazırlamak çok zor arkadaşlar. Gerçekten zor. Bazı insanlara kolaydır. Masada anlatıyorlar da. TikTok alemini de hiç sevmedim. Ali Polat aleykümselam. TikTok'ta konuşulanlar hoşuma gitmedi. Herkes bir şey anlatıyor. Şimdi Mehmet Olcar Şampiyonlar Ligi'nden yapalım. Tamam Umut geliriz ya.
Filistin daha uygun. Ali Polat hoş geldin. Soru işaretini. Yazılar bazen kayıyor arkadaşlar. Gözükmüyor telefondan yaptığım için çok. Mehmet Olcar Şampiyonlar Ligi'ne gelin. Face'ten arkadaşlar. İzmir'deyiz. Görmedim. İzmir'de yaşıyoruz. Facebook'tan Mehmet Olcar Şampiyonlar Ligi'ne gelin arkadaşlar. Sen imam mısın? Mehmet Olcar Şampiyonlar Ligi'ne Facebook grubundan yapacağım.